Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. Bakalım 3 Mart haftası sevgili Başaklar için gökyüzü neler söylüyor? Evet, ayın ışığı büyüyor. Sana doğru büyüyor sevgili Başaklar. 14 Mart'ta Başak Burcu'nda bir kanlı ay tutulması yaşanacak 23 derecede ve bu hafta ayın ışığının büyümekte olduğu bir hafta. Kanlı ay tutulmasından bahsedeceğim ilerleyen videolarda. Aslında biraz korkutucu görünüyor böyle söylediğimizde. Aslında bu astronomik bir olay. Eskiler ayı kırmızı görmüşler. Ona da tam tutulma olduğunda kanlı ay tutulması demişler. Bununla bağlantılı anlatacağım ama Başak Burcu'nda olacak. Yani sizin burcunuzda olacak sevgili Başaklar. Şimdi bu hafta Venüs Retrosu'nun enerjisiyle başlıyoruz. Zaten 2 Mart'ta başlamış olacak haftaya girdiğimizde. Bu da özellikle borçlar, miraslar, alacak verecek konularıyla, bankacılık işleriyle ilgili bazı gündemlere sebebiyet verebilir. Eskiden gelen bir alacak verecek meselesi veya bir borcun halledilmesi, bir hani miras davasının görülmesi gibi süreçler söz konusu olabilir. Bir mali yükümlülüğünüz bu dönemde gündeme gelebilir. Belki bir vergi ödemeniz ya da bir borç ödemeniz bu süreçte gündeme gelebilir. Unuttuğun ödemelere dikkat diyorum sevgili Başak Burçları. Veya sigorta, kredi ile ilgili ani gelişmeler söz konusu olabilir. Ödemeler, alacaklar bu hafta mercek altında. İlişkilerinde psikolojik ve derin ruhsal yüzleşmelere işaret ediyor. Karşındaki insanı gerçekten tanıyıp tanımadığını bu hafta öğrenebilirsin. Hani ben seni tanıdığımı sanmıştım deriz bazen. Ya da bu bazen beklediğimizden daha iyi, bazen de beklediğimizin çok dışında çok farklı bir şey yaşatabilir bize. Ya ben seni tanıdığımı düşünüyordum. Aslında seni hiç tanımamışım diyebiliriz karşımızdaki insana. Belki beklediğimizden daha iyi. Yani ben seni salak, <laughs> yani öyle demeyeyim de. Yani ben senin bu kadar böyle bir insan olduğunu hiç tahmin etmiyordum. Çok iyisin gerçekten bu konuda ya da hani böyle bir durumda senden bu tepkiyi beklemiyordum diyeceğin yüzleşmeler olabilir. Enerjisel olarak bir ağırlık çökebilir üstüne bu hafta. Ay çok yoruldum, ay çok tükendim, içime kapandım, ay hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum diyebilirsin Başaklar. Ama bu durum dağılacak, özellikle 27 Mart'tan itibaren yoğun bir şekilde dağılmaya başlayacak. Çünkü retro burç değiştirecek 27 Mart'ta. 3 Mart'a geldiğimizde Merkür bu kez etkiyi vermeye başlayacak. Şimdi Bankacılık işlerinde dikkatli ol sevgili Başak. Borçlanmak için acele etme diyor gökyüzünün mesajı. Yani belki de ya da bir yatırım yapmak için çok acele etmemek, elimizden para çıkartırken düşünerek hareket etmemiz gereken bir süreç. İlişkilerde aşırı kıskançlık, sahiplenme, kontrol oyunları içerisinde olduğunu fark edebilirsin. Sen ya da partnerin çok fazla bu konuda sorgulayıcı, didikleyici olabilirsiniz birbirinize karşı. Ay bir şey yok ya arkadaşım, bu neyin şeysi, sinirlendin şimdi hani deyip böyle, ya da belki de partnerinizin gerçekten arkadaşı, yani aralarında hiçbir şey yok, oradan bir kıskançlık patlak verebilir. Dikkat edin bunlara da. Finansal planlarını gözden geçirebilirsin ama retrodayken uzun vadeli büyük adımlar atmak yerine plan yapmak için iyidir sevgili Başaklar. Hani büyük bir yatırım mı, plan yapmak mı? Plan yapmak bence daha faydalı gibi gözüküyor gökyüzünün mesajında. 5 Mart, bu tarih önemli. İstanbul saatiyle söylüyorum. Sabaha karşı başlayacak olan bir etki sabah 8-9 gibi yükselecek. Öğlene doğru 11 gibi de dağılmaya başlayacak. Yaşadığınız yerin saat farkına göre hesaplayabilirsiniz. Ben İstanbul saatine göre söylüyorum. Ay, Uranüs, Algol dizilimde olacak 5 Mart'ta. Hukuksal konular ve sarsıcı haberler, uzak yerlerden gelen sarsıcı haberler söz konusu olabilir. Ani seyahat gündemleri oluşabilir. Bir anda aldığınız bir haberle başka bir yere gitmeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz. Veya son dakika iptalleri, ani yolculuklar gündeme gelebilir. Hukuksal bir süreçte ani yön değişiklikleri söz konusu olabilir. Akademik süreciniz ya da eğitim hayatınız devam ediyorsa beklenmedik bir haber alabilirsiniz. Bu biraz şok edici, beklediğinizin dışında gelişmesiyle bağlantılı olabilir. Uzakta yaşayan bir tanıdığından gelen şok edici haberlere de yine işaret ediyor. Böyle bir haber alabilirsin diyor. Sevdiğin bir insan olabilir, bir akraban olabilir, bir arkadaşın olabilir. Buna da dikkat edelim. Tabii ki astrolojinin hani bireysel olduğunu unutmamak lazım. Ben şu anda genel enerjileri anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Hani %100 herkes bunu yaşayacak, öyle bir şey değil. Ben genel günün enerjisini söylüyorum. Ve 8 Mart Ay, Mars, Sirius bu kez dizilimde olacak. Arkadaş çevrelerinle ilgili bir takım gerginlikler veya yeni insanlarla tanışma, bir arkadaş grubundan kopma ve yeni insanlarla bir arada olmak isteme, Ben artık hani şu tarz insanlarla birlikte olmak istemiyorum diye keskin kararlar verme durumu söz konusu olabilir. Sosyal medya hesaplarında paylaşımların dikkat çekebilir ama yanlış anlaşılma riski de var. Dikkatli paylaşımlar yapmak gerekiyor. Dikkat çekeceksin, gözler senin üstüne dönecek belki de söyleyeceğim bir şeyle. Arkadaş ortamlarında bir takım hesaplaşmalar yaşayabilirsin. Belki de kırgın olduğun insanlar var. Bu insanlarla bu dönemde tekrar bir araya gelme süreçlerin doğabilir sevgili Başak Burcu. Evet, ayın ışığı büyümekte ve özellikle doğum haritasında 20, 21, 22, 23 bu derecelerde gezegeniniz varsa veya güneşiniz 20 dereceden sonraysa bu kritik Başak tutulması daha henüz gelmedi, o 14 Mart'ta yaşanacak, seni çok etkileyebilir. Ve şimdiden bunun etkisini ayın ışığı büyüdüğü için yavaş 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 hissetmeye başlayabilirsin. Kendi iç dünyanda büyük bir düzen değişikliği işaret ediyor. Çünkü Başak Burcu belki de hayat düzeninin değişmesiyle ilgili süreçler. Ama böyle dediğim zaman düzen değişikliği ilk etapta hani korkunç senaryoları akla getiriyor değil mi? Ama belki de güzel şeyler de var. Yani istemediğin bir düzenin değişmesi, seni mutlu etmeyen bir düzenin değişmesi kadar güzel bir şey olabilir mi sevgili Başaklar? O yüzden burada olayları hemen negatife değil, diğer tarafıyla da görebilmek önemli. Kaldı ki şimdi anlattıklarım zaten genel enerjiler. Yani bizler ancak kişiye özel yorumları ne zaman yapabiliyoruz? Sizin bireysel doğum haritanıza çalıştığımızda. Bazı arkadaşlarım diyor ki işte çok genel anlatıyorsun. Genel anlatıyorum çünkü zaten 12 burca indirgeyerek anlattığım için genel anlatmak zorundayım. Başka nasıl anlatayım? Çünkü herkesin doğum haritası kesit kesit birbirimizden farklı. Dolayısıyla hani astroloji asıl anlamıyla bireyseldir arkadaşlar. Her an ayrı bir harita yaratıyor gökyüzü. O kadar muazzam, o kadar ilahi bir sistem bu. Yani öyle düşün. Her an yeni bir doğum haritası geliyor böyle tık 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 tık. Bizler onlar üzerine çalıştığımızda aslında kişiye özel bir yorum yapabiliyoruz. Ama haftalık burçları dinlemek neden faydalı? Genel enerjiler hakkında fikir sahibi oluyorsun. Mesela bak 5 Mart söyledim, 8 Mart söyledim. Bir başak tutulması yaşanacağını söyledim. Bu enerjiler veya Venüs retrosu var sevgili Başaklar. Bunlar hakkında bilgi sahibi, fikir sahibi oluyorsun. Bu açıdan tabii ki faydalı. Peki şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek